Kimmiş peki sabreden kulları Allah'ın? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Allah'tan onlara bir musibet geldiği zaman, kıtlıktı, korkuydu, sıkıntıydı. Kalu, onların sloganı şudur: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, Allah'a gideriz. Kardeşlerim, cenaze duası değil bu dua. Tabut görünce okunan dua değildir bu. Tekrar ediyorum, tabut duası değil bu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tabut, cenaze, mezarlıktan geçme duası değildir. Allah'ın kulu imtihan ettiğine dair nerede bir sinyal görülürse, neyi hatırlaman gerektiğini söyleyen ayettir bu. Evlat sıkıntısı, eş sıkıntısı, güvence sıkıntısı, afet bir şey geldiğinde inna lillah ve inna ileyhi raciun. Zaten Allah'tan gelmiştik, sıfırdan gelmiştik bu dünyaya. Elbette bir gün sıfır olup Rabbime gidecektim zaten deyip kendisini yok, Allah'ı var kabul eden gökten bile düşecek olsa çatlamaz Allah'ın izniyle. Çünkü Allah'la beraberdir o. Allah'la beraber olmak bu demek zaten. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. İşte mantığı bu olanlar, çocuğundan bunaldığında, siyasetten sıkıntı gördüğünde, çağdaş işkencelerden birine muhatap olduğunda, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan gelmiştik, Allah'a döneriz, dönüşümüz O'nadır zaten diye itiraf eden, ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. Allah'ın beraberliği ve Allah'ın rahmeti bu insanlarla beraberdir. Bunu sağlayamazsan kardeşlerim, camide bile çatlarsın sen. Camide bile çatlarsın. Girmeden mezarlığa, yatak odası senin için mezarlık oluverir.